Speakerman de geliyor. Oğlum ne? Oğlum bu gümbürtü ne? Üçü de karşımda oğlum. Üçü de kenar kenara sıkışmışlar, bekliyorlar orada. Lan üçü niye burada? Eyvah. Ev sallanıyor, gümbür gümbür düşeceğim lan. Oğlum ne oluyor? Oh, bitirdik videoyu da ya. Kafayı yiyeceğim, ne oluyor? TV Woman neden? Arkadaşlar bu sefer ben bittim. Gerçekten bu sefer ben ayvayı yedim arkadaşlar. Bakın kapımın önünde kim var dostlarım. Görüyor musunuz? Titan TV ben şu anda kapımın önünde arkadaşlar. Evet, bugün gerçekten sanırım gerçekten öldüm arkadaşlar. Bu son videom olabilir. Gerçekten ayvayı yedim. Bu adam kapımın önüne gelmiş. Şu an şekil şukul hareketler yapıyor arkadaşlar burada. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani evimin önüne geldiğine göre evime de girecektir arkadaşlar. Diğer güvenlik kamerasına geçeceğim şimdi. Arkadaşlar apartmana girdi şimdi. Abi yavaş yavaş evime geliyor. Bakın apartmana girdi arkadaşlar. Adam yavaş yavaş evime geliyor. Titan TV Man evime geliyor arkadaşlar. Titan TV Man evime geliyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Ve neden evime geldiğini de bilmiyorum. Aha, telefonum çalıyor. Arkadaşlar bakın Titan TV Man arıyor. Oğlum hem evime geliyor hem beni arıyor. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım dair hiçbir fikrim yok. Telefonu kapat. Telefonu kapat arkadaşlar. Ben kapıyı kilitleyeceğim. Odamdan çıkmayacağım arkadaşlar. Tamam. Kapıyı kilitledim, odamdan çıkmayacağım. Evimin önüne geldi, apartmana girdi şimdi. Arkadaşlar şimdi de evime girmiş. Bakın. Bak kapımın önünde. Arkadaşlar kapımın önünde. Adam şimdi evime girmiş. Eyvah. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Kapımın önünde, şurası benim odam arkadaşlar. Oğlum adam şimdi kapımın önüne gelmiş. Bir dakika. Güvenlik kameralarını kapat. Bence anlaşabiliriz arkadaşlar. Yanına arkadaş canlısı bir şekilde gideceğim ve anlaşmaya çalışacağım. Ne diyorsunuz? Deneyeceğim. Hadi bakalım. İnşallah doğru bir karar vermişimdir arkadaşlar. Hazır olun. Gidiyorum. Hadi bakalım. Merhaba. Kimse var mı? Titan TV Man? Nereye gitti lan? Titan TV Man? Lan neredesin? Ana. Oğlum az önce burada dans ediyordu arkadaşlar. Nereye gitti? Ulan ben bir kafayı yedim. Neredesin lan? Sanırım ben kafayı yedim artık arkadaşlar. Bu garip garip şeyler görmeye başlıyorum. Oğlum geri mi gittin? Buradaydım lan. Sanırım kapıyı kilitleyince beni bulamadı, geri gitti arkadaşlar. Speakerman'in sesi geliyor. Eyvah. Yemin ederim Speakerman'in sesi geliyor arkadaşlar. Saklandım. Dur bir dakika. Yoksa o da mı geldi? Sanırım o da geldi arkadaşlar. Güvenlik kameralarını açayım bir dakika. Arkadaşlar güvenlik kameralarını açtım ve bakın. Speakerman de evimin önünde şu an. Oğlum o da gelmiş. Eyvah. Ne yapacağız? Dostlarım bakın. O da şu an kapımın önünde. Ve bakın dönüyor etrafında. Arkadaşlar Speakerman de gelmiş. Kameraman de geldi. Oğlum ne istiyorsunuz benden? İkiniz niye aynı anda geldiniz? Arkadaşlar bunlar benden ne istiyor? Bir dakika, diğer güvenlik kamerasına geçeceğim. Diğer güvenlik kamerasına geçeceğim. Bunlar kesin geliyor arkadaşlar.
Speakerman de eve girmesin. Gerçi Titan TV Man gitti herhalde ama abi apartmanda geliyor. Gerçekten geliyor arkadaşlar, bakın. Gerçekten geliyor arkadaşlar. Bu adam evime geliyor. Speakerman de geliyor. Oğlum ne? Oğlum bu gümbürtü ne? Lan kim yürüyor? Arkadaşlar evin içinde biri yürüyor. Ama kocaman biri. Lan kim yürüyor evin içinde? Bu adam da hala yapıyorsunuz değil mi? Evin içinde biri yürüyor. Ama Speakerman uçuyor arkadaşlar. Bakın Speakerman yere değmiyor. Ama bu yürüyen kim lan? Oğlum ev sallanıyor. Ev yıkılacak. Ne oluyor? Ev yıkılacak oğlum. Arkadaşlar ev yıkılacak, bu kim? Ev sallanıyor. Gümbür gümbür düşeceğim lan. Oğlum ne oluyor? Kim bu ya? Bir dakika. <gasps> Senin burada ne işin var? Tuvalet adam. Tuvalet adam. Arkadaşlar bu gürültüyü o yapıyormuş. Tuvalet adam gelmiş bakın. Oğlum tuvalet adamın burada ne işi var? Eyvah arkadaşlar hepsi geldi. Bütün titanlar evime geldi şu an. Titan tuvalet adam, Titan speakerman, Titan TV man hepsi evimde bakın. Evime geldi arkadaşlar, ne yapacağım? Gerçekten başım çok büyük belada sanırım arkadaşlar. Üçü de toplanmış gelmiş bana saldırmaya sanırım dostlarım. Başka türlü başka niye evime geldiler yani? Hemen ses çıkarmadan odama gitmek istiyorum arkadaşlar. Oğlum bunlar niye üçü de odama geldi dost? Yani niye üçü de evime geldi? Ben anlamadım. Üçü de evime geldi arkadaşlar. Telefonum çalıyor. Speakerman arıyor. Arkadaşlar Speakerman arıyor. Ne yapacağız? Gel kesin evimde bir yerde. Açmayacağım. Kapat. Kapat, açmıyorum. Açmıyorum. Neredesin lan Speakerman? Tamam lan. Üçünden de korkmuyorum arkadaşlar. Üçünden de korkmuyorum. Gelsin karşıma. Hadi lan aç kapıyı. Üçünüzden de korkmuyorum oğlum. Neredesiniz lan? Çıkın lan karşıma. Oğlum. Üçü de karşımda. Üçü de karşımda arkadaşlar. Üçü de karşımda oğlum. Üçü de kenar kenara sıkışmışlar. Bekliyorlar orada. Lan üçü niye burada? Eyvah. Arkadaşlar şaka yaptım. Şaka yaptım. Ben şey yapmayacağım. Artistik yaptım az önce ama üçünü de karşımda görünce korktum ya. Nerede? Lan nereye gittiniz yine? Kayboldular. Bakın. Saklanmıştım ben böyle şeyin arkasına. Buraya git baktım kaybolmuşlar yine. Oğlum gene nereye gittiniz? Allah'ım yarabbim, benimle oyun oynuyorlar. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ana gerçekten benimle oyun oynuyorlar lan. Oğlum neredesiniz? Arkadaşlar ben kafayı yedim. Gerçekten garip garip kendi kendime bir şeyler görüyorum. Ya da bunlar benimle oyun oynuyor. Neredesiniz lan? Ya, neredesiniz oğlum? Korkuyorum da artistik yapıyorum ama görünce de karşımda korkuyorum arkadaşlar. Sonuçta Titan'ın hepsi. Yani bir de bir tane de değiller. Titan Speakerman, Titan TV Man ve Titan Tuvalet Adam. Hepsi de burada. Hadi Titan Speakerman'ı, Titan TV Man'i anladım. Titan Tuvalet Adam'la nasıl işbirliği yapıp onu da yanınızda getirdiniz? Onu anlamadım yani. Oh, Ne yapacağız? Güvenlik kameralarına bakabilirim. Evet, güvenlik kameralarına bakayım. Tamam, telefonum içeride, bilgisayardan bakalım arkadaşlar. Bilgisayardan şu güvenlik kameralarını bir açayım. Nereye gittiler acaba? Dışarı çıkmış olabilirler dostlarım. Şuradan bir bakalım. Apartmandaki güvenlik kamerasını açacağım şimdi. Bakayım orada mı? Titan tuvalet adam orada. Titan tuvalet adam hala apartmanda arkadaşlar. Demek ki hala gitmemiş. Demek ki hala orada. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gerçekten cesaretimi topladım. Kapat şu güvenlik kamerasını. Cesaretimi topladım arkadaşlar. Şimdi apartmana bakmaya gidiyorum. Orada bir yerdesin tuvalet adam. Hepinizi bir gün yakalayacağım. Hepinizi bir gün yeneceğimi biliyorsunuz oğlum. Geldim. Geldim. Şimdi seni yenmeye, alt etmeye geldim. Hadi bakalım. <clears throat> Burada bir yerde arkadaşlar. Burada bir yerde. Neredesin lan? Lan neredesin? Gitmiş. Kaçmış. Kesin dışarıda. Diğer güvenlik kamerasını açacağım. Koş. Koş, diğer güvenlik kamerasını açmalıyım. Kesin dışarı çıktı. Kaçıyorlar arkadaşlar. Bakın gerçekten kaçıyorlar benden. Oğlum madem benden kaçacaksınız, niye bir anda evime geldiniz hepiniz? Nerede? Gerçekten dışarı çıkmış arkadaşlar. Bakın gerçekten tuvalet adam dışarı çıkmış. Görüyor musunuz? Abi harbiden dışarı çıkmışlar. Demek ki gidiyorlar, tamam. Tamam direkten döndüm. Yani bugün sanırım gerçekten ölürüm diyordum arkadaşlar ama sanırım kurtuldum. Güvenlik kameralarını kapatabilirim artık. Hepsi dışarıda olduğuna göre evde artık rahat gibi gözüküyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün de kurtardık bir şekilde. Ama neden bunların üçü de geldi evime saldırdı bilmiyorum. Ve özellikle çok ağır yürüyen biri vardı. Güm güm evi yıkacaktı arkadaşlar. Ve onun kim olduğunu bilmiyorum. O an kameralara girdiğim zaman tuvalet adamı gördüm. Ama belki de o olmayabilir. Farklı bir karakter de olabilir arkadaşlar. Çok korkuyorum, eğer kim bilmiyorum ama gerçekten eğer biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. O deprem gibi yürüyen kimdi arkadaşlar? Lütfen yazın bana. Şimdi yapacak bir şey yok. Artık bunlar biraz daha 5-10 dakika sonra üstümü değiştireceğim. Ben de dışarı çıkacağım arkadaşlar. Bunlar biraz daha evin etrafından uzaklaşsın. Ben de hemen evden biraz kaçayım. Buradan uzaklaşayım arkadaşlar. Çünkü üçü de burada. Korkuyorum gerçekten. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hala tedirginim. Etrafa bakıp duruyorum. Hoşçakalın. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Beni bunlardan kurtarın arkadaşlar. Siz abone olursanız bizim daha güçlü olduğumuzu anlayıp benim peşimi bırakıyorlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. 3 tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesi tıklayın ve devam edin. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay. Oh, bitirdik videoyu da ya. Şimdi de TV Woman arıyor. Lan ne oluyor? Kafayı yiyeceğim, ne oluyor? TV Woman neden?